LeBlanc ismi ona verilen isimlerin sadece biriydi. Noxus'un ilk günlerinden beri insanları ve yaşanacak olayları kendi istediği olması için kurnazlığıyla parmağında oynatan en başarılı isimlerin arasında yer aldı. Karagül adlı örgütün bir üyesiydi. Bu örgütün kökeni Noxus'un kuruluşundan çok öncelere dayanıyor. Zengin ve güçlü kimseleri yanlarına çekip gölgeler arasında bin bir entrika çevirmesiyle tanınırlar. Efsanelere göre LeBlanc, tarihin tozlu sayfalarındaki Demir Hortlağın en yetkili yardımcısıymış. LeBlanc'ın en yetenekli olduğu gücü göz yanılmasıdır. LeBlanc yüzyıllar boyunca aynı anda birden fazla ülkede bulunarak yabancı illerde gizlice danışmanlık yaptı. İllüzyonları ve entrikaları ile var olan düzeni yerle bir edip kargaşa çıkardı. Darkwill isimli Noxuslu bir adam Karagül'ün yardımıyla tahta çıktı. Fakat Karagül'ün seçtiği danışmanlarla çalışmayı reddetti. LeBlanc bu durumu daha sert önlemler aldı. Swain adlı genç bir soyluyu manipüle edip Karagül'ün perde arkasındaki entrikaları gün yüzüne çıkarttırdı. Bu sebeple Karagül'ün komplolara en çok karışmış olanlarla birlikte LeBlanc idam edildi. Ya da idam edilmiş gözüktü. Aslında LeBlanc yaşıyordu. Aradan bir süre geçtikten sonra Darkwill'le görüşmeye bizzat gitti ve ölümden korkan paranoyak bir yönetici ile karşılaştı. LeBlanc, Darkwill'in ömrünü uzatmak için vaatler verdi, sırlar paylaştı. Ona güçlenmiş hissettirdi ve yavaş yavaş zihnini ele geçirmeye başladı. Artık Darkwill LeBlanc yönetiyordu ve bu sayede Noxus şeytani bir hal alıyordu. Swain, ölümsüz Hisar'dan edindiği yasak bilgilere cesaret alarak hiç beklenmedik bir şey yaptı ve Darkwill'i zorla tahttan indirdi. Başa kendi geçti. Tek derdi kendi şöhreti değil, Noxus'un ilelebet şana kavuşmasıydı. LeBlanc için böyle birini kontrol altına almak zordu. Yüzyıllar boyunca ilk kez kendini eşdeğer güçte biriyle karşılaştığını düşünüyordu. Her zaman görünmez kuyularda komplo kuran LeBlanc, gerçek niyeti kimliği kadar gizli ve sırlarla doludur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.